Merhaba arkadaşlar, Oyun Dünyası bir ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir ev yapacaktım ama videoyu kaydetmemiş. Onun için uyuz oldum. Ben evi yapmıştım ne güzel. Ama videoyu kayıt etmemiş. Depolamam bitmiş. O yüzden arkadaşlar biz de sizlerle bugün iç dekorasyonlarını yapacağım. Bir 10 dakikalık olacak iç dekorasyonları. Yani en son ben burada kum topluyordum. Orada sonra topladığımda depolama yok dedi. Onun için uyuz oldum. Bir de şunun üst taraflarını sizlerle birlikte yapalım o zaman. Ne yapayım, yapacak bir şey yok yani. Öyle bir saflık yapmış ki. Safoz bile anlamaz. Şöyle bir merdiven yapayım da. Gene de. Bu merdiven olmuş mu bakayım. Heh, tamam. Üf, crafting'den şeyleri alacağım. Ben arkadaşlar yukarısını bunlarla yapmayı düşünüyorum. Bunlardan bayağı bir alacağım. Ha, bu kadar tamam. Bu kadarsa bu kadar yani. Ne yapabilirim? Zaten yetti de arttı bile. Hemen şuradan şöyle şöyle. Artık neden iki kat yapıyorsam yani. Hop, hop. Ya onu kırarım, bana ne ya. Bunlar arkadaşlar yanlış koyduklarımı tek şöyle. Ya sen şuraya koymadın mı ya? Gözünü seveyim. Kıracağım ya. Öyle de kötü oluyor. Ya hiçbir şey beceremiyorum. Bundan sonra tövbe estağfurullah. Sinirlendirdi ya. Küfür amaçlı değil arkadaşlar. Sinirlendirdi onu, uyuz oldum. Hemen şurada bir tane daha vardı. Onu da alayım da. Bu sefer bir tane safozluk yapmayayım. Safozluk yaparsam ağlarım. Bu sefer.
Acaba içeridekini niye koymadım, kırmadıysam ne koyması? İyice delirdim. Bunu anlaşılıyor. İyice delirdim. Beyin error. Uhu, error beyin. Arkadaşlar canlı yayın yapacaktım, yapmayacağım. Beni vazgeçiren bir nedenden dolayı canlı yayın, şaka yaptım, canlı yayın yaptım bile. Geldi sağ olsun, var olsun. Güzel işte canlı yayınımız. Güldük, eğlendik. Ne diyeyim yani. Üf, lag oluyor ya. Şöyle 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 yapayım da lag geçsin. Hop. Hop. Ay, bulduk da böyle gidelim. Tabii gene safozlamaz. Malum bizim bir tane safoz var ya. Bu da bitti. Süper. Abi baya baya güzel oluyor ya. Etrafını da neylerle biliyor etrafını. Siz de anlamışsınız. Merdiven. Merdivenle kaplayacağım abi. Şu sol, şu köşede kalanları. Yani bekleyin. Bir dakika. Şurada kalanlara bak şuraya. Şuraları onunla yapacağım yani. Yapacak bir şey var. Güzel oluyor ya. Güzel oluyor, güzel. Normalde ben ev yapmasını bilmem. Lag oldu. Hadi ya. Lag geç. Lag. Videoyu durduruyorum. Tabii durdurabilirsin.
Lag geçti mi? Geçti mi? Ondan zaten yaptıktan sonra videonun sonuna geleceğim. Camları ben yapacağım. Video dışı. Hatta arkadaşlar videoyu durdurup ben burayı yapıyorum. Evet arkadaşlar döndük. Ben yaptım. Çatıyı hatta göstereyim. Buyurun. Ben artık şu köşeleri yapmamaya karar verdim. Bu videomuz da böyle kısa oldu. Kısa olmadı da normalde. Neyse arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeyi, yorum atmadıysanız da yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.